Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC ve Luna hakkında birazcık konuşacağız. Biliyorsunuz Luna, e, daha doğrusu Terra C E O'su değişti. Bu sebeple hani aslında insanların beklentisi biraz daha farklı yöndeydi. İşte, e, Lunc'a belki biraz daha katkı sağlayabilir veya ilerleyen süreçte Lunc'la ilgili yine projeler görebiliriz diye insanların düşünceleri vardı. Fakat gerçek çok daha farklı oldu. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız fakat dilerseniz ilk olarak genel tablodan başlayalım. Son yirmi dört saatte LUNC Coin'de yüzde bir nokta yetmiş yedilik yükseliş görüyoruz. Hacmine baktığımızda yüzde on yedilik bir düşüş var ve on yedi nokta yedi milyon dolar seviyelerine ulaşmış durumda. Burada birazcık çekilme olduğu söz konusu. E, çünkü on yedi on sekiz milyon dolar seviyeleri bizler için şu anda düşük diyebileceğimiz seviyeler. Bunun yanı sıra dolaşımdaki arıza baktığımızda beş nokta sekiz trilyon seviyeleri, beş mil-, beş trilyon sekiz yüz sekiz milyar seviyelerinde ve hani burada da yine düşüşler söz konusu. Biliyorsunuz dün Binance yakımları da açıkladı. bir nokta dört milyarlık yakım oldu. Ee, bunun da yine etkisi oldu. Fakat baktığımızda stakinglerin de yine, e, artmaya devam ettiği söylenebilir. E, şimdi habere geçecek olursak Terraform, e, Terra Haber portalı daha doğrusu bir paylaşım yaptı. Okuyalım hemen. Terraform Labs koskoca bir ekosistemini batırdı. Saldırı veya değil, bu kabahatli oldukları gerçeğini değiştirmez. Durum böyleyken zinciri Terra Classic olarak değiştirip LUNC ve U S D C'yi görmezden gelerek insanlara Luna iki nokta sıfırı pazarlamak için bir tam bir karaktersizlik örneğidir. Ee, Terraform Labs ve yeni C E O'ları bunu anlamak zorunda, e, demiş. Şimdi buradan ufak bir, e, çıkar, çıkarım yapacağız. E, nedir diyecek olursanız. Şimdi baktığımızda bazı açıklamalar var. İşte Terra'nın kasti bir şekilde saldırıya uğradığı ve bu sebeple U S D'nin çöküş yaşadığı, e, hakkında iddialar var. Bu gerçektir, değildir. Bunu bilemeyiz. Fakat her halükarda zaten, e, iki bin yirmi bir yılında da Terra sıkıntılar çekmiş. U S D'nin pegi bozulmuş. E, hani zaten sıkıntılar varmış. Ufak tefek sıkıntılar var. E, bunu biliyoruz. Fakat geldiğimiz noktada sa-, açığa satışlar vardır. İşte, e, kasti bir şekilde düşürmek için bazı çalışmalarda bulunulmuştur. Short işlemleri, short pozisyonları arttırılmıştır vesaire. Bunları bilemeyiz. E, ama her halükarda burada bir başarısızlık örneği söz konusu. Çünkü çok fazla insan var. Milyonlarca insan zarar görmüş durumda. Gel baktığımız noktada altmış milyar dolar seviyelerinde bir paradan bahsediliyor. Çok yüklü, yüklü bir miktar. E, bu sebeple hani kolay kolay, e, sadece tek bir şey, e, yüzünden oldu diyemeyiz. Her neyse, geldiğimiz noktadaysa, e, Terra Classic olarak değiştiriyorsunuz zinciri. LUNC ve U S D C'yi görmezden geliyorsunuz. Bu da işte Terra Haber portalının dediği gibi, e, tam bir karaktersizlik. Çünkü LUNC coin'i resmen görmezden geliyorlar. İşte onlarla ilgili açıklama yok, herhangi bir şey yok.
Yine U S D C aynı şekilde, e, bir stabil coin'e bağlı kalmadan Luna'yı çıkarıyorlar. E, işte herhangi bir stabil coin'e bağlı olmayacak, e, yönünde. Gerçekten mantıklı değil. İnsanlar LUNC Coin'in iyileşmesini bekliyor. Baktığımızda LUNC Coin ya, geçen sene yaz aylarında, e, Eylül, e, başı gibi çok büyük yükselişler yaşadı. Bu sayede Luna'da yine yükselişler gördük. Bunun farkına varılmadı ne yazık ki veya varıldı ama görmezden gelindi. Topluluk tamamıyla LUNC Coin'i destekliyordu. E, LUNC üzerinden ilerliyordu. LUNC'un daha iyi seviyeye gelmesini istiyordu. Fakat geldiğimiz noktada konu tamamen farklı bir noktaya, Luna'ya evrilmiş durumda. Şimdi Do Kwon zaten biliyorsunuz Luna hakkında paylaşımlarda bulunuyordu. İşte Luna'yı destekliyordu. Bunu zaten biliyoruz. Ee, ki zaten LUNC Coin çöktük, Luna çöktükten sonra, e, onun ismini değiştirip LUNC yapıp Luna V ikiyi çıkarmak, e, kendi fikriydi muhtemelen. Şimdi yeni gelen C E O da aynı şekilde devam ediyor. Şurada görebileceğiniz üzere Twitter'da da, e, açıklamasını değiştirmiş. E, Terra Money'nin, Terra'nın yani C E O'su olarak gözüküyor. Şimdi buraya geldiğimizde, e, yine burada, e, Luna hakkında açıklamalar var. Bunları işte kız, bazılarını kendisi yapmamış, retweetlemiş, bazılarını kendisi yazmış. Genel tabloya baktığımızda yine aynı Do Kwon'un yolundan gittiğini, e, görüyoruz. Peki bu şekilde iki coin'de ilerleme görebilir miyiz? Ben sanmıyorum. Çünkü insanlar zaten LUNC Coin bir yere gelebilir mi diye takip ediyordu, e, Terra ekibini. LUNC Coin'de yüklü miktarda yatırımlar vardı. Luna'ya baktığımızda Luna zaten hani çökmüştü ve aslında çöken bir coin'in yerine çıkmış bir coin. E, böyle düşünmemiz lazım ve baktığımızda yine stabil, herhangi bir stabil coin'e bağlı değil. Bunları düşünmemiz lazım. E, geldiğimiz noktada işte evet zincir üzerinde bazı çalışmalar var. İşte Cosmos ağı şu bu diyoruz. Ama topluluğun beklentisi LUNC'un düzelmesi yönünde. E, işte U S D C'nin düzelmesi yönünde. U S D C düzelirse, U S D C yeniden bir dolar olursa LUNC Coin de düzelir diyor. Topluluğun beklentisi bu. Topluluğun çabası bu. Şimdi, e, burada bir tane mesela paylaşım var. Bunu retweetlemiş. Okuyalım hemen. En büyük başarı hikayeleri başarısızlıktan doğar. Bence T F L Terra Money ile bu başarı öykülerinden birini başarabilir ve Luna'ya yeniden bahse girecek kadar, e, gördüm ve duydum demiş. E, yani bir şey diyemiyorum. E, Luna üzerine iddiaya girecek kadar duydum ve bazı şeyleri biliyorum diye paylaşımda bulunmuş ve Chris Amani yani yeni C E O da bunu retweetlemiş. Luna üzerinden oynanan bazı demek ki oyunlar var, bazı planlar var. Bunu görüyoruz. Fakat geldiğimiz noktada Terra'dan daha çok aslında Binance'in sözü geçtiğini ve LUNC Coin için konuşuyorum tabii ki.
e, çok daha fayda sağladığını Binance'ın söyleyebiliriz. E, Chris Amani, işte Terra, Terra Money, e, bazı geliştiriciler, bazı doğrulayıcılar tamamıyla Luna'ya kaymış durumda. Bu noktada LUNC Coin'in tamamıyla topluluğa ve e, Binance'e kalmış olduğunu söyleyebiliriz. Binance'ın zaten aylardır desteği devam ediyor. Onlarla ilgili de yine videolar yapacağız. Ama geldiğimiz bu noktada Terra'dan çok Binance'ın desteği ve topluluğun desteği olduğunu söylemek istiyorum ki e, yine LUNC Coin'de zaten en başından beri Luna çöktüğü günden itibaren e, topluluğa kalmış bir coin haline geldi. Ki Do Kwon'un da yine o tarzda bir paylaşımı vardı. Onu da söylemiştik. E, işte topluluğun olsun LUNC Coin veya işte topluluğa e, kalmış durumda tarzında bir yorumu vardı. O paylaşımda e, önceki videolarımızdan bulabilirsiniz eğer ilginizi çekiyorsa. E, yani şu anda LUNC Coin bir başına kalmış durumda ama bu tabii ki tamamen Terraform Labs'in büyük bir hatası diyelim. Yani e, coin'in çöküyor, ekosistem çöküyor daha doğrusu Terraform, e, Terra Haber portalının paylaştığı gibi. Terraform Labs aslında koskocaman bir ekosistemi çökertti. Hem U S D çöktü, U S D'nin çökmesiyle birlikte bağlı olan coin'ler çöktü. Bağlı olan coin'lerin çökmesiyle birlikte yüklü miktarda para aslında e, işte biliyorsunuz e, kaldıraçlı işlemler vardı. Yüklü miktarda kaldıraçlı işlemler ki kaldıraçlı işlemleri geçtim. Spot işlemlerde bile insanların parası sıfırlandı. Yani bunları gördüğümüz zaman çok yüksek miktarlarda paraların aslında e, silindiğini de söyleyebiliriz. Sadece bir ekosistemi değil aslında yüklü miktarda paraları da yok ettiler. Yüklü miktarda insanların başına bela açtılar, sıkıntı oldular. E, bu sebeple hani topluluğun şu anda evet hani birazcık sıkıntıları var. LUNC'tan biraz daha uzaklaşmış durumdalar. Ee, biraz daha beklentilerini aşağılara çektiler. Ama bunun suçu tamamıyla Terraform Labs'in diye düşünüyorum. Aynı şekilde Terra Haber portalına da bu aşamada katılıyorum. Ee, ki bunun yanı sıra zaten biliyorsunuz ee, evet hani bunlardan bahsediyoruz. F T X'in de bu işte parmağı olduğu vesaire söyleniyor ama geldiğimiz noktada bile Luna çöktükten sonra işte Luna iki diye bir coin çıkartıyorsun. Luna'nın ismini değiştirip LUNC yapıyorsun. Mantıklı bir şey değil yani. O coin ne olacak? Ona yatırım yapan insanlar ne olacak? Hiç mantıklı değildi. Yine mantıksız bir şekilde de ilerlemeye devam ediyorlar yeni C E O'ları ile birlikte. Bakalım ilerleyen süreçte U S T C ile ilgili pozitif haberler vereceğiz. Fakat şu aşamada biraz daha bekle, e, bekleme aşamasına geçtik. Oylamaların sonuçlanmasını bekleyeceğiz. Bakalım o sekiz yüz milyonluk U S T C, e, topluluğa kazandırılırsa güzel işler başarılabilir. Geliştiricilerin tabii ki yine çabası bu aşamada bizler için önemli. E, dediğim gibi ilerleyen süreçte daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Bu video bu şekildeydi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, sizlere M E X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M E X C borsasında yirmi U S D T değerinde çok kolay bir şekilde kazanabileceğiniz etkinlik var. Ee, yapmanız gerekenler bizim linkimizde M E X C borsasına kayıt olmak. Sonrasında da yedi gün içerisinde, eğer işte vaktiniz varsa o gün içerisinde, yoksa bu yedi gün içerisinde de yapabilirsiniz. K Y C doğrulamasını tamamlamak. Ee, bunu yaptığınız takdirde yirmi U S D T değerinde vadeli işlem bonusu kazanacaksınız. yirmi U S D T'yi kazandıktan sonra eğer on beş bin dolarlık, yani on beş bin U S D T değerinde vadeli işlem hacmi oluşturursanız hem siz hem biz beş M X ödül kazanıyorsunuz. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ee, yapmanız gerekenler dediğim gibi çok basit. Ee, açıklamadaki linkten veya yukarıdaki çıkan karttan M E X C borsasına kayıt olarak bu etkinliğe katılabilirsiniz. Şimdi videomuza devam ediyoruz.